Saray'da yolun karşısına geçerken çöp toplama kamyonunun çarptığı yetmiş yaşındaki Selim Gürbüz hayatını kaybetti. Saray Ayazpaşa Mahallesi Çerkezköy Caddesi'nde meydana gelen kazada marketten çıkıp yolun karşısına geçmeye çalışan Selim Gürbüz'e yan yoldan çıkan Emre Y'nin kullandığı belediyeye ait elli dokuz A C G sekiz yüz yetmiş dört plakalı çöp toplama kamyonu çarptı. yetmiş yaşındaki Gürbüz kamyonun altında kalırken ihbarla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin yaptığı ilk incelemede Gürbüz'ün hayatını kaybettiği belirlendi. Gürbüz'ün cansız bedeni Saray Devlet Hastanesi'nin morguna kaldırılırken kaza anı çevredeki iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Polis kamyon şoförü Emre Y'yi gözaltına alırken kazayla ilgili soruşturma devam ediyor.